Eskiden turşuya bağ çubuğu koyulurmuşmuş. Turşuluk konulurmuşmuş. İyi mi bunlara be?
He iyi iyi. İyi. Hani sen bana bir bıçak diye.
Bıçak mı?
He.
Tamam.
Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bağ çubuğuna turşu kuracağız.
Neden bağ çubuğu?
Sirke görevini görüyor bu. Önceden sirke mi var annem? Daha Fatma Bey'in daha iyi biliyor. Halamı da getirdim yanıma. Ona göstertireceğim. Onunla beraber yapacağız.
Sirke yerine bağ çubuğu ekşi olduğu için onunla yapılırmış.
Ekşi tadını bu veriyormuş. Biz de dedik bir de böyle deneyelim. Daha iyi, daha sağlıklı diye. Şimdi böyle deneyeceğiz bugün de. Şöyle şöyle kesilirmiş. Bu yeterli, halam gösterdi. Söylediğim gibi bunları eski insanlar daha çok iyi biliyorlar. Tabii biz biraz daha bu konuda hazıra kaçıyoruz. Onlar daha böyle eski usullere gitmişler. Tabii belki o zaman sirke var mı bakalım. Önceden yoktur değil mi?
Varmıştır da bilinmiyor işte.
He. Yeterli herhalde bu.
Yeter yeter.
Bu halamın tarifi. Onun tarif ettiği gibi yapacağız. Gerçekten de Fatma Bey'in biber turşusunu pek seviyorum ben. Ne güzel oluyor he. Bir yedim ya hala. Senin biber turşun da oluyor. Dedim.
Şengül'le şey, Zencalan aldırır senin turşun eli gibiydi.
He. He dayı oluyor. Ben de dedim bir o, hani büyükler ne yaparsa doğru yapar diyorum her zaman. Büyüklerimizin usulünden edem dedim.
Emine yengenin acı biber turşusu da güzeldi bugün.
Ha o güzeldi.
Ne yedik ya?
Ne yediniz o gün bugün onu?
Vallahi ne yedik.
Biz de yapalım ondan. Bugün İbrahim'in yediği turşu nereye gitti bilmiyorum ben.
Acı bir de. Ben acı sevmem normalde.
Ama he.
Ama güzel acı.
Güzel acı değil mi? Ben de sevdim de sen fazla yiyemedin. Sen iyi yedin.
Ağlaya ağlaya yedik.
Ağlaya ağlaya yedin. Biberin tazesinden güzel olurmuş biber turşusu. Biz de tazelerini ayırdıydık. Bahçeden topladığımızın. Taze bunlar.
Şunu da rahmetli halam Gülsün halam pek severmişmiş.
Pek severdi rahmetlik. Abalar ergin dememek için şırından verdi.
He.
Gevrek gevrek turşu da kurardı. Ötek gibi salt da yerdi.
He. Onun turşusunu herkes çok seviyor. Ondan da yapacağız. Olgunlaşmamış kavun. Ona ne deniyor gali?
Hışır.
Hışır. Hışır.
Köylük yerinde hiç.
Olgunlaşmamış kavun biz hışır diyoruz da başka yere ne diyorlar tabii. Onun turşusunu halam çok severdi.
Bir Dilek gil, Burcu giller. O zaman Burcu filan anası gildi.
He.
Bayramda mı ayrı öyle gezmeye mi geldiler? Biz açtan bıktık dediler. Hatta dedi kayfaltı falan yapacağız sen de dediler.
Hı.
Turşu koymuşum, zeytin peyniri koymuş. Allah bir yedik hala bir teyze derler onlar bana. O turşunu dediler, yedikçe yiyeceğimiz geldi. Bir tane kuyu diyemedik dediler. Çok kuyudun da dediler, daha fazla yiyecektik biz onu dediler, diyemedik dediler, utandık dedi.
Tatlı gelmiş.
Ben de niye utandınız, vardı yavrum dedim.
Tatlı gelmiş.
Tatlı gel, işte açık acıkmışlar yalıma, kabire falan uğradılar, şey ettiler, acıkmışlar yalıma.
He.
Öyle tatlı gelmiş onlara.
Bunlar da taze fasulye. Ondan da katıyoruz içine. Bugün bu turşu fasulyeli, şeyli, domatesli, biberli,
Hışır.
hışırlı olmamış kavun hışır. Abim de bunu çok seviyormuş.
Neyi?
Şu fasulyeyi içinde. Hepsinden kaçacağız. Bahçeden atladım onu. Çok olmuyor bahçede, az oluyor. Daha şu uzunluğa dökmeye başlamadı. Küçük olanlar döküyor da. Onun rengi değişik ya. O dökmeye başlamadı daha. Var mı hala? Heh. Yok mu hala? Tamam. Bu hala böyle kılçık olduğuna bakma.
Diyemedim.
Böyle kılçıklı gibi oluyor. Pişirdiğin zaman tazecik oluyor.
Öyle sıyırmasından dayım.
He. Sıyırmasından he.
Benim de görünüyor, ha öyle öyle görünüyor durdu gayrı.
He, ben de yeni oluyor daha. Bir kere pişirdim daha ben. Ama dur bakalım domatesini de doğrayayım.
Beldilen bıçaklamaca o zaman.
Tamam.
Getir onu açık bunu çekiyor.
Heh.
Ergin ya, onukunu almadım da bunukunu alayım.
Ergin miymiş? Tamam. Ergin domatesi İlyas çok seviyor. Ondan katıyor.
He, tamam tamam.
Kışın bu turşuyu yiyen şimdi hasta olur mu?
<laughs> Olmaz herhalde değil mi hala?
E?
İbrahim diyor bunu yiyen diyor hasta olur mu kışın diyor.
<laughs> Olmaz.
Ben de diyorum olmaz herhalde diyor.
Tatlı tatlı yiyeyim. Ay oldu mu? İşte de onun hakkında alım da çekirdeğini.
Tamam sen biliyorsun. Sen nasıl dersin?
Çekirdekli de tatlı olur da.
Çekirdekli de güzel olur. O da tam turşuluğmuş. Tamam.
Tuzunu ver, ben de ayrı bir koyayım.
Ha. Ha.
Bu iyi tuzdan, sağlam tuzdan.
He, iri düz o hala. Ha.
İri tuz mu?
He.
İyi, tamam.
Elinle mi katıyorsun sen? Tamam sen kendin.
Ben inceden katıyordum da böyle ediveriyordum.
He.
İri tuzumuş bu.
He.
Madem öyle katıyorum.
Kat bakalım. Ben de dadam sen ayarla malzememi ben katayım.
Ya yine tadarız onu da. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyen karışık katıyorsun.
Karışık katayım.
Ebeğin eldeydi ya buna. Lezzetli olur.
Bastır bastır vereyim eline bastır.
Bastırıyor.
Hala nohut katmadık ya. Sarımsak nohut.
He, onlardan da kat.
Nohut mu katıyorsun?
Yani nohut şöyle.
Deden kat bir, o da şekerin de kat.
Heh.
İşte şeker kat.
He, şekerimiz de var orada İbrahim.
Baba şekeri getiriversene.
Şeker de katamaz.
Şeker katam.
O sert düşürüyor diyorlar.
Şeker değil mi?
He.
Şöyle iki diş sarımsak bir katayım. Üstüne bir daha katarım.
Anne.
Sağ ol yavrum. Hala onu üngüre katarız. Şekeri. Ya da en son üstüne katıveririz.
He he. Elma tuzunu da buna katam, şekeri de.
Üngüre mi katacaksın?
He.
Ha sen kat. Ha. Ha.
Nohuduna sarımsak on lira kat.
He kattım biraz açık üstüne katayım.
He.
Hala yeter mi bu?
He.
Yeter mi?
He, iyi al.
Bak he.
Hani kapağı içine girerler mi?
He böyle.
He.
Bak çubuğu da koyacağız ya.
He, tamam.
Biraz da sarımsak katayım gene. İki diş gene kattım. Şöyle nohut yine. Onu da doldurayım hala ben al.
He, onu da doldur, onu da doldur.
O dolduracak onu. Eğer yetmezse üstüne bir daha tekrar ondan katıverir.
He, biberlerden katı olsun.
Hı hı. Sarımsaklarımız güzel bu sene. Sarımsaklarımız güzel. İri. Şunları bildiğin usulü.
Dur bakalım ondan ölçeyim de.
Bayram bana 5 kilo alıyorum. Sana en iyisinden alıyordum diye ama pek tesirli.
Bu da iyisi.
He, bu da iyisi.
Bunlar iyi oluyor.
Öyle oluyor.
O da olmadı galiba onun biberini.
Hani kendimiz sirke kuracaktık?
He.
Onu deneyelim.
Deneyelim. Kendim yazmışmış.
Bir tane abla yazdıydı tarifini.
Ağlat'tan mı da o?
Ağlat'ta.
Ağlat'tan.
Ağlat'tan.
Sirke.
Sirke.
Deneyeyim.
Bu sene yok. Bu sene deneyemezsin. Hiç yok.
Ağlat.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Bir yerde gördüm ben.
Geçen bunu şeyde Meşet'ten gelirken Hoşkadami'nin önünde var birinde.
Bir yerde gördüm ben. Meşelik'te. He. He.
Hadi ya.
Ha, belki ondan yapacağız. Olur.
Dur bakalım. Nasıl?
Bir daha hala da. Ona göre ayarlayayım.
Nasıl? He, öyle diyor.
Soğuk olur.
3 sirke kattım.
Şu bardakla 3 bardak.
Bir laylan bakırda, şundan da 1,5 şeyi de su kattım.
Tamam. Bardakla şu bardakla değil mi anne?
He.
He he, ondan kattı. 3 kattı.
Ha bundan.
Tamam.
Bundan bir kısım katıldım öyle.
Göz kararı tuz.
He.
Ha, eskiler öyle göz kararı tattı, iyi diyor.
Aynen. <laughs> Her şey göz kararı.
Eskilerin öyle. Tuzunu göz kararı kattı.
Göz kararı kat. Yani ölçmeyen ben her zaman öyle göz kararı katıyorum.
Elin alışmış işte.
Hmm.
<laughs> Ya o kadar lezzetli geldi ki o biber turşusu, dedim ben bir sefer Fatma Bey'e koyduram. O göz kararı katıyor tabii. Hemen o da doldu oldu.
Nasıl ki tuzu yavan gibi.
Yavan mı?
He.
Hala ne kadar kattıydın onu sen?
Bak. Bu kısmını öyle kattım.
He.
Azıcık daha bir kaşık daha katıyorum.
Kat bakalım.
Ha, bir kaşık daha katıyorum.
Bir kısım katmış.
Bek yavanı da içi olmaz. Çabuk düşürür yavanı da. Pek tuzlusu da yenmeye de
Tuzlusu.
yakıyor insanın midesini.
He, yakıyor da.
Hmm.
2 bidon mu geldi?
He, 2 bidon geldi. Malzememizden 2 bidon turşu çıktı.
İbrahim amca üzümü ne zaman kesiyoruz?
Pazar günü.
Pazar günü mü? Var mı 5 ton? Hadi bakalım pazar günü de üzüm hasatı, bağ bozumu.
Üzüm hasatı. Bağ bozumu güz ayı.
Hadi bakalım.
2 kilo geldi eti geçimi.
Bir tane devirdin geçiyi.
Yavur, hangi güle namazda ya.
Kavurmayı yapacağız mı?
Hazır.
Hadi bakalım.
Bağ bozumu.
Hem de öyle bastırıyor olur o.
He.
Kaldırmaz biberi.
Rahmetli babaannem katardı önceden böyle de.
Çubuğu değil mi?
Çubuğu he.
He. Kendi anam tal çubuğuna vurardı, pek güzel olurdu.
Çubuğuna eder. Ya o zaman turşular daha organik.
O karma katta turşusundan da şeyini, bulgur aşağını katkılı vuruluyor ya.
He he karıştırılandan.
Ondan bir tatlı gelirdi bize.
He. Bu gali hala nasıl?
O zaman bu kadar da bolluk olmadığından mıdır ben ya.
Tabii canım. Tabii. Maşallah rahmet yağsa Allah'ım Allah'ım.
Geliyor. Yağmur geliyor yine.
Allah'ım.
Ne güzel gürledi.
Çok güzel gürledi.
Hem orayı bastırıyor biberi oluyor.
Çok güzel he.
Ha.
Çubuklarını da kotuk.
Ha.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dur bakalım.
Halamızla eşsiz bir turşutarifi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Halam diyor ya tadından yenmez ya da tuzundan diyor.
Yatılızında.
Ya çok iyi olur ya çok kötü.
<laughs> Hadi kat bakalım.
He. Bismillahirrahmanirrahim.
Hani öyle ayarladım ben onu.
Tamam.
Bak görüyor musun? Deme denk geldi kızım.
Sen nasıl ayarladın onu hala?
<laughs> Ha, tası bir bütün koydum, bir de yarım koydum.
He.
Ya, 3 bardak da sirke kattım.
He, aynı dona içeceğiz öyle.
He, aynen ona.
Tamam. Tamam. Şimdi bunu kapatalım. Bu oldu.
Açık da katıvereyim. Ha.
Heh.
Göz kararı bizde, ölçü yok.
<laughs>
Şekeri
Şekeri 3 ölçü kattım ona. 3 ölçü kat yine.
2 3. Heh.
He.
Limon tuzu.
Limon tuzu.
Limon tuzu koymasak iyi de.
He.
İlla koyuyoruz. Hani zararlı ya.
He.
Limon tuzu. O zaman da durmuyor.
O zaman dayı oluyor diyorlar da.
Turşu turşu eriyi veriyor o zaman da.
He. He, öyle oluyor. Fazla da kat ben ona.
Böyle 3 tane atıverdi.
He, üç tabak küçük katı.
He, 3 tane atıverdi. Ha, sirkesini ölçeceğiz mi? Hala en son kaçacağız.
He, sirkeyi tut, tut.
He. Suyunu da kat.
Ben demin tabuğu ettim.
He.
Bir de yarım kattım.
Bir ona denk geldi değil mi?
He.
Şunun kapağını kapatayım bari İbrahim.
Dek geldi değil mi onun suyu?
He, çok iyi geldi hala.
Ama sirkesi az geldi mi bilmeyen gari. Öyle tadı iyi geldi ya bana.
İyi. <laughs>
Hani ağzıma iyi geldi ya tadı katıvereyim.
Tamam.
Nasıl olursa ya. Bu sefer de halamızın
Böyle denemişler.
Sonra da
eskilerin tarifinden olsun.
Evet.
açık eşi sirke salata üstünden katıversın.
Katarım değil mi?
Fark etmez, sirke zar etmez, azıcık katıversın üstünden.
Hı hı. Tamam.
Hani tuzları iyi gelir onu.
Tamam.
Yağmur atıştırmaya başladı.
Başladı. Rahmet yağıyor.
Efendim baba. Açtın mıydı?
He, katı sen kendini.
Kaç bardak katayım hala?
3 kattı mıydı ben?
3.
İstersen açık pek dolmadı. O katmayacaksın yiyecek. Sirke katı ona.
Tamam. 1, 2, 3. Tamam mı?
Tamam.
Baba.
Bunu da katam da.
Hı hı.
Az şey bu da öyle yarım gibi olursa bir bardak ikisine bölüştür biraz.
Sirke katayım.
Oldu mu?
Masayı toplayıversene.
Sirke tamam. Bir bardak sirke katalım.
Dur.
Katalım.
Bak sandalyenin bezlerini alıver. Balkona koyuver onları. Yağmur yağarsa ıslanmasın. Biz gelemiyoruz şimdi oralara.
İyi dibinde tuzu var onun. İyi gitsin zarar etmez o.
İçine girsin değil mi?
He he gitsin.
Tamam.
Kaç yıkıyorum da.
Dur hala ha. Tuzu boşa gitmesin.
He katın. Ha ha kat oraya kat buraya kat karıştı o.
Tuz vardı ya.
He.
Hala nasıl ayarladın öyle?
He.
Kalan da buna katıyor istersen.
Ha, bak açık işte o su kattık ya bak o kaldı kızım görüyor musun?
He. O kalan ayar senin ayarın denk.
<laughs> Ha, ha.
İşte vallahi nasıl denk getiriyor görüyor musun Fatma Bey? Ayarı.
Allah sağ selamet yemek nasip etsin. He on yine o sirkeyi ona mı katacaktın sen?
Amin halacığım sağ ol. Kaç diye koyduydum gari katmayayım denk geldi.
He. He.
Denk geldi gari.
Öyle olsun o da.
He.
Onu geri katı.
Tamam. Allah'ım sağ salim yedirsin gari.
He, Allah'ım kazasız belasız yemek nasip etsin.
Amin. Sağ ol. Ellerine sağlık.
Hadi ben de gideyim gari.
Şifa olsun. Sağ ol hala.
Ben de gideyim hadi indirik hoşça kalın.
Sağ ol. Eline sağlık. Çok çok sağ ol.
Bir şey değil yavrum. Bir şey değil.
Sağ ol halacığım.
Bir şey değil. Ben olmadı akşam yağmuru gelir gideyim evime.
Turşularımız harika oldu. Tamam. İbo götürüver sen arabayla.
Aa, aa yavrum burada varım ben. Burada ben eziyet etme o da yoruluyor.
Halamın ellerine sağlık. Sağ olsun. Onun tarifi. Videomuz burada bitmedi. Akşam oldu. Yarın görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi. Dün turşularımızı kurduk. Bugün de patlıcanlarımız olmuş. Onları atlayan. Bunları közleyeceğim. O kadar güzel yağmur yağdı ki. Zaten akşam hava gürlüyordu. Patlıcanlar, biberler bu sene güzel oldu.
Yine büyüklerini atlıyorum. Küçüklerini atmamayacağım. Onlar da büyüsün. Yağmur yağınca da hava ayrı bir güzel oluyor. Şöyle ortalık parıl parıl oldu. Yağmur yağdı ya. Birkaç toz toprağı alıyor. Benim patlıcanlar bu yıl iki çeşit. Biri alacalı, biri kara patlıcan. Biz bir camalı diyoruz da. Nasıl dökmüş, nasıl büyümüş. Şöyle şu tarafına da bakayım bakalım var mı? Bu tarafı büyümüyor patlıcanların. Kabaş deriz. Biz kabaş büyü yapıyor herhalde. Şu ağaç. Bu tarafları büyümedi ama o tarafları nasıl güzel büyüdü. Fındık biberlerim de var. Atlanacak ya. Bak bu tarafları yeni getireceğim, görmemişim bu tarafları. Daha bu taraflar da çok. Şunda da var, o da götür. Onu da kapatayım. Patlıcanın her türünü severiz. Kızartmasını, yemeğini, közlemesini, hele közlemesini. Kahvaltılık soslarını. Bizim evde patlıcan çok tüketilir. Yeterli herhalde. O küçük. Küçüklerini almayayım. Onlar büyüsün bir dahaki sefere galiba. Bunlar küçük. Bayağı çıktı. Ne ararsanız var benim patlıcanların içinde. Kara patlıcan, pijamalı patlıcan. Tamam.
Görmemişim. İyi kopar. Bu da tazelerin de dürünmesi güzel olur. Biz bunu çiğ dürünüp yukaya yemeği çok severiz. Peynirine çiğ denemediyseniz peynirle çiğ patlıcanı bir deneyin. Çok lezzetli olur. Tabii herkesin damak zevki farklı farklı. Belki bize tatlı gelen başkalarına tatlı gelmez. Ama güzel olur gerçekten. Bunları da yufka ekmek yapacağım. Onun yerinde közlerim diyorum bakalım. Bunu da topladık çok şükür. Acırlar bile nasıl dökmüş. Bir közlemelik çıktı. Dün turşumuzu kurduk. Bal çubuklu eski usul. İçine bahçenin bütün ürünlerinden kattık. Bugün de patlıcanlarımızı topladık. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarım için Sevgi Dünyası'nda kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.